Sarı olanlar erkek organlar. Bunları arılar genelde gelir konar. Buradan polen alırlar. Safran balı yapılır hatta bununla alakalı. Hatta şu çiçekleri de reçellerde kullanabiliyorlar abi. Tamamen su sıkıntısından dolayı e, safranı tercih ettim. Ayrıca e, ekonomik olarak da katma değeri çok yüksek bir ürün biliyorsunuz. O yüzden safranı tercih etme sebebim bu. E, buradaki tesisimiz şu an on dört metrekare bir alan. E, bu on dört metrekare alanda on bin adet soğanımız bulunmakta. Eğer biz bu soğanları arazide yapmak isteseydik biz bin metrekare alan kullanmış olacaktık. E, o yüzden hani alan e, konusunda e, yani arazisi olmayan insanların bu işi yapabilmesi, yani yapabile, yapılabiliyor olabil, olduğunu göstermek için böyle bir alanda yaptık. Buradaki tesisimizin maliyeti ben e, tamamen bireysel çalıştığım için beş yüz bin liraya mal oldu bana. Yaklaşık bir beş yüz bin liraya mal oldu diyebilirim. E, buradaki tesisimizin gelir beklentisi yaklaşık biz iki yüz iki yüz elli grama yakın bir safran elde ettik. E, satımızı bitirdik artık. Artık tamamen soğan çoğaltma işlemine geçiyoruz. Ama yaklaşık bir senede e, maliyetimizi çıkaracak kadar para kazanacağımızı düşünüyoruz. Bu bölgedeki bu ürünümüzün ya-, e, yaygınlaşmasını istiyoruz. Çünkü bu ürünümüz, e, çok küçük alanlarda yapılabilecek bir ürün ve insanlara ek gelir olabileceğini düşünüyoruz. İnsanlarımız bu işi kolaylıkla yapabilirler. Hem de maliyeti çok da yüksek bir, e, değil. Şu an elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Çok fazla mesaj atan var, çok fazla ziyarete gelmek isteyen var. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum.